E-İhracat Türkiye'nin de kurucusu. Alkışlarla Mert Tanciğer geliyor. Hoş geldin Mert.
Değerli katılımcılar, oniki ailesi, önemli başkanlarımız da içeride bizimle beraber. Burada herkese baktığım zaman gördüğüm şey, acaba ürün satabilir miyim? Acaba bu e-ticareti ben yapabilir miyim? Ya e-ticaret yaptım, e-ihracatı yapabilir miyim? Çünkü ben 2010 senesinde böyle bir arkadaşımla sohbet ediyorum. Dedi ki bana, ya Trendyol diye bir şey açıldı falan, duydun mu? Ha öyle mi dedik? Hemen o zaman hazır giyim toptancılığı yapıyorduk. 2010-2011 hazır giyim kategorisinde Trendyol'da bir numara olduk. Tabii dedik ki ya biz e-ihracat da yaparız, onu da yaparız falan. Zaten o zaman aktif ihracatçıyız. E-ihracatı çok uğraştık, sonunda yaptık ama bu gerçekten çok zor oldu. Günün sonunda şunu anladım, bir bina yapılacaksa ilk önce iyi bir mimar projesini çizecek. Ben şu anda bakıyorum, herkesin gerçekten kafasındaki soru, ben bunu yapabilir miyim? Para kazanabilir miyim? Ya inanın bunu ben yaptıysam buradaki herkes kesinlikle yapar. Bundan çok çok emin olun. Tabii yani kesinlikle şey yapmayacaksınız. Yani Amerika'da herkes her şeyi yapıyor. Avrupa, Amerika, bunlar zaten zengin ülkeler. Her şeyi alıyorlar. Ama ben burada en önemli soru size şunu sormak istiyorum. Lütfen kafanızda bir sayı belirleyin. Amerika'da 50 küsür eyalet var. Sizce kaç tane havaalanı vardır Amerika'da? Türkiye, İstanbul, Ankara, İzmir'den odaklı bir bölge. Yani en çok ticaret, en çok hacim buralarda var. Ama Amerika'da kaç tane havaalanı var? İşte ben diyorum ki 55 eyalet var. O zaman 550 falan diyorlar. Amerika'da 22 bin tane havaalanı var. Ha, bu doğru bir veri mi? Hayır. Çünkü 2010. Şu anda 2023'te emin olun ki sayı 26-27 bini geçmiştir. Bayağı araştırdım. Tam rakamı bulamadım. Tabii ki dünyada e-ihracat 5,5 trilyon dolar 2022'de. Bu Amerika'da 1 trilyon dolar. Türkiye'de 801 milyar TL bizim yüksek fiyat artışlarımızla önümüzdeki sene yani 2023'ü 2 trilyon TL ile arkadaşlar kapatacağız. Kesinlikle ve kesinlikle ciddi fırsatlar var. Herkes bunu yapmalı ve 254 milyar dolarlık 2022 ihracatının 3 milyar doları eihracat. Yani bu da çok değerli ve göreceksiniz çok kısa bir zamanda bunu 30'lu rakamlarda göreceksiniz. Bunun yanında eticaret, eihracat daireleri var Ticaret Bakanlığı'nın içinde. Bu daireler ne işe yarıyor? Bu daireler çok ciddi teşvikler veriyor. Ve biz de burada içeride standımıza bu işi en iyi bilen adamı aldık getirdik. Hakan Kotan, mutlaka onunla sohbet edin. Niye Türkiye'de en iyisi diyorum ben bu adama? Çünkü bu adam zaten Amazon'da ürün satıyor. Meslektaşımız konuyu çok iyi biliyor. Mutlaka bizim standımıza gelip Hakan abiyle birazcık sohbet edin. Çünkü biz Hakan abiden bayağı istifade ediyoruz. İstifade ediyoruz derken para alıyoruz yani. Bize para alamasaydı Hakan abiyi övmezdik. Tabii eihracat Türkiye ne yapıyor? 2015 senesinde aslında eihracat başladı ama 2018 yılında tam kuruldu. 15.000 tane aktif üyesi ve 2245 tane halihazırda eticaret, eihracat yapan üyesi var. Ve bu anlamda bizler neler yapıyoruz? Biz ev tekstili anlamında Amerika'da kendi ürünlerimizi satıyoruz. Bir e-akademimiz var. Bu ki Türkiye'nin en büyüğü. Şu ana kadar 2000'den fazla mezun verdik. Ama böyle gerçekten Excel'ine kadar, planlamasına kadar öğretip ne biliyorsak bunları onlara kattık ve mezun ettik. O öğrencilerimizden de çok başarılı kişiler çıkıyor. Bunları da zaten benim YouTube'daki kanalımda yavaş yavaş vermeye başlayacağım. Bir tane aslında arkadaşımız var. Aylık 110 bin dolar ciro yapıyor. Dedim ki ne olursun ben de kanala çık. Abi dedi yapamam. Niye dedim ya? Aramız çok iyi, sohbet ediyoruz falan. Yani kanalda gel seni tanıtayım. Adam dedi ki abi ben dedi polis memuruyum. Biz dedi bunu bütün karakol yapıyoruz falan. Dedim ya sen ne diyorsun? Yani devlet memurları aslında bu işleri daha daha iyi yapıyor. Ben bunu anladım verdiğim eğitimlerde. Tabii ki herkes eticaret, eihracat yapıyor. B2B, B2C yapabilirsiniz. Ben B2B'yi çok çok önemsiyorum ve YouTube kanalımda B2B'ye bayağı önem vereceğim yakın zamanda. Tabii çözüm ortağı yani aplikasyonlar, üçüncü parti aplikasyonlar yapabilirsiniz, araçlar yapabilirsiniz eihracat için. Bu da bizim ciddi bir ihtiyacımız. Tabii B2B'nin püf noktaları, ben her zaman diyorum ki B2B yapacak firmalara. Üretim yap. Abi diyor neyin üretimini yapacağım? Sipariş gelecek, üretim yapacağım. Hayır. Satacağın numunenin Numunenin imalatını yap. Numunen burada olacak. İşte Alibaba'dasın veya farklı bir platformdasın. E-mail marketingten biri döndü sana. Numune istiyor. Ne yapacaksın? Hemen ertesi gün numuneni göndereceksin. Eğer sen numuneni üretiyorsan sen B2B yapmıyorsun. Burada tabii bunların hepsini sıraladım. Bir de B2C'nin püf noktaları var. İyi bir planlama yapacaksın ama ilk yapacağın şey şu. Ben her zaman şunu diyorum. Tersine mühendislik yapın. Bunun bir nevi ya tersine mühendislik kopyacılık değil mi diyeceksiniz. Bence de kopyacılık ama ben yapıyorum. Bir tane ürünü iyi sattığınızı düşünüyorsunuz. Hemen Amerika'da, İngiltere'de kim bu ürünü Amazon'da iyi satıyorsa zaten tool'larda ciroları görüyorsunuz. Yorumlarda en çok yorum olanları zaten görüyorsunuz. Gidin hemen arkadaşlar yemeyin, içmeyin, o ürünü satın alın, önünüze koyun. Zaten kalite anlamında fiyat skalasından da yakalarsınız. En kaliteli olmaya da çalışmayın. Eğer Amazon'da bir ürün satıyorsanız bir listenin varyasyonlarıyla beraber 100 tane, 150 tane ürün yoksa ben size bir kardeşiniz olarak söylüyorum, boşuna kürek çekiyorsunuz. Sakın eihracat yapmayın. Yani 3-4 tane listeniz olmasın. Bir tane listeniz olsun. Ciddi bir şekilde varyasyonlu olun. Bu arada hediyemizi vereceğiz. Bir tane arkadaşımıza akademimizden 3000 dolarlık birebir eğitim vereceğiz. Bunun da burada takdimini yapacağız. Ayrıyetten akademimizde de bizden eğitim almak isteyen insanlar olursa 990 dolarlık eğitimimizi 200 dolara sizlere vereceğiz. Beni lütfen YouTube'dan ve Instagram'dan kanallarımdan takip edin. Ben de şimdi standa geçiyorum. Hakan abi de olacak. Sohbet edelim. Sizleri bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.